Başakşehir'de ikinci istihdam zirvesi düzenlendi. Zirveye yoğun katılım gerçekleşti. İstihdam zirvesinin temel hedefi ise istihdama yönelik öneriler sunmak oldu.
Güçlü bir işbirliğiyle iş dünyasının
Başakşehir ikinci istihdam zirvesine imza attı. Çalışmanın ana ekseni gençlerdi.
İştirak eden kardeşlerimiz, abilerimiz de öyle görüyor.
İstanbul Başakşehir'de istihdam zirvesinin ikincisi gerçekleşti. Zirveye katılım oldukça yoğundu.
Birbirimize destek olacağız. Teknolojik anlamda da, sermaye anlamında da her türlü anlamda güçleneceğiz ki o zaman sesimiz çok daha gür çıkacak.
Zirvede güncel çalışma ve uygulamalar hakkında bilgi alışverişi ve istişareler yapıldı. 3 özel oturum şeklinde yapılan çalıştayda Türkiye'nin uzay ve havacılık yolculuğundan yeni medyaya kadar geniş bir yelpazede istihdam tüm yönleriyle ele alındı.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı tarafından ortaya konan Türkiye vizyonunun gerçekleşmesinde hiç kuşkusuz ki istihdam alanındaki hedeflere ulaşılması da büyük bir önem arz etmektedir.
İstihdam zirvesinin hedefini Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu açıkladı.
Geleceğe dair meslekler oluşumunda gençlere yön vermek istiyoruz. Çalışmanın ana ekseni bu.